Tabii ki hakem konusuna değinmemiz gerekiyor ama ben şu anda hakem konusundan önce ilk başta oyun anlayışı ve oyun hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Baskılı ve istekli oyununu yine oynadı diyebiliriz. Bunun yanı sıra Galatasaray'ı kendi yarı sahasında bekleyen bir Sivasspor vardı. Bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Sivasspor kontrataklarla aslında klasik bir Anadolu takımı taktiğiyle, yani topu geride bekleyerek kaptığı toplarla hızlı çıkarak gol atmaya çalıştı. Aslında bu Bülent Hoca'nın da çok sevdiği bir taktik. Zamanında tabii ki Şumudica da bunu yapardı ama tabii ki Şumudica biraz daha defansif ağırlıklı yapardı. 5-3-2 şeklinde oynatıp iki kanat bekini çok geride tutardı. Ama tabii ki Bülent Hoca bunu birazcık daha ofansif olarak değerlendiriyor diyebiliriz. Oyun anlamında tabii ki Galatasaray fazlasıyla hak ettiği bu maçı kazanmasını bildi. Oyunun geneline baktığımızda Sivasspor aslında oyun kurarken uzun vurmayı tercih etti. Bunun sebebi de aslında Galatasaray'ın ön alanda yaptığı pres gücü. Etkili ve güçlü bir presi var Galatasaray'ın ve bundan dolayı dediğim gibi uzun vurdular. Sivasspor ilk golünü Garry Rodrigues'le buldu ve bildiğiniz üzere Garry Rodrigues hem Galatasaray'da hem de Fenerbahçe'de oynamış bir futbolcu. Bazı futbolcular vardır, eski oynadığı kulüplere karşı gol attığında sevinmez, sessiz kalır. Hani gol atar ama yani en azından sevinmez falan. Garry Rodrigues çok sevindi. Bilmiyorum hani sebebini ama benim bildiğim kadarıyla Galatasaray'dan kötü bir biçimde de ayrılmamıştı aslında. Ama bilmiyorum, bu sevinç konusunun altında farklı şeyler de yatabilir diye düşünüyorum. Yine gollerden devam edelim istiyorum. Victor Osimhen'in penaltıyı vurduğu yer gerçekten değil Türkiye'de, bence dünyada orayı vurabilecek kişi sayısı gerçekten çok azdır. Çok böyle güzel bir yere, çok kritik bir yere ve kalecinin kurtarmasının imkansız olduğu bir yere vurdu. Herkes dedi ki dışarı gidiyor falan herhalde falan ama gerçekten hani gözlerdeki çapasiliği denir ya, gerçekten öyle bir goldü yani. İzleyenine gerçekten çok zevk verdi o penaltı golü. Galatasaray tabii ki 15. dakikadan beri 10 kişi oynuyor. Metehan'ın el pozisyonuna gelecek olursak bence Manaj'ın pozisyonu el değil. Yani belli bir kol seviyesinin üstünde olduğu için artık o kurallara göre el sayılmıyor. Fakat şöyle bir şey var. Metehan'ın aldığı kartı ben kırmızı kart olduğunu düşünmüyorum. Metehan'ın alması gereken kart sarı karttı. Çünkü baktığınızda çok net bir gole gitme durumu yoktu diye düşünüyorum. Çünkü başa başlardı Metehan'la hemen hemen. Ondan kaynaklı bence kırmızı kart çok yanlış oldu. Ama Galatasaray bu yanlış karara göre de yine de kazanmasını bildi. Bu konudan dolayı da gerçekten Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Yine önümdeki notlara baktığımda Manaj'ın atılması gerektiğini düşünüyorum ve söylüyorum. Barış Alper'e yaptığı o faul zaten değil sarı kart, yani bir futbolcunun futbol kariyerini bitirebilecek bir faul. Manaj'ın kesinlikle oyundan atılması gerekiyordu. Yani şunu da düşünmek lazım aslında baktığınızda. Manaj oyundan atılmadı. Golcü bir futbolcu baktığınızda Manaj. Bir pozisyonda Manaj gol bulmuş olsaydı Skor 3-3 olacaktı ve baktığınızda ligin kaderini bu şekilde tayin edebiliyorsunuz aslında baktığınızda. Yani Manaj'ın kesinlikle %100 o pozisyonda atılması lazım.